Ben buradan önceki böyle bir görev yerimde gördüm. Oranın adeti zannediyordum ama bakıyorum ki iş çığırından çıktı tesettür konusunda. Zaten tesettür konusunda işin suyu iyice çıktı da. Şimdi bir tesettür şekli çıktı. Kafalara bir poşet geçirir gibi. Bonun, bunu bon ediyorlardı eskiden. Örtünün altına takılıyordu. Şimdi örtüyü attılar. O bonelere bir şekil getirdiler. Süsler yaptılar. Böyle kulağın yarısından böyle sesi Böyle buralar açık. Burada boynu açık. Böyle kafasına çöp poşeti getirmiş gibi Evet. Bu şimdi moda oldu. Önce düğünlerde başladı. Kafasını böyle elbiseyi tam göstersin, örtüyü atmasın. Ya ayeti kerime de diyor ki Allah'ımız. Örtüleri diyor indirsinler omuzlarına. Orada geçen kelime meme çatalı demek. Arapça lubatında aç. Burası burası göğüs çatalı demek ya. Buraya kadar örtünü indir diyor. Ya boynundan bağlamaya da biz artık ses etmeyelim dedik ama gittikçe suyu çıktı bu işin. Şimdi kafalarına poşet geçirmiş gibi şuradan küpeler gözüküyor, kulak memeleri gözüküyor, boyun gözüküyor. Ya ayette diyor ki ziynetlerini örtsünler diyor. Ziynetten kasıt ne? Altınları, gümüşleri değil onlar zaten kasa da saklı. Yani şu diyor ziynet yerlerini, ziynetlerin denk geldiği yani kadının özel yerlerini. Boyun avret yeridir ya kadın için. Kadınlarda yüz, el ve ayak. Bunun dışında her yer örtülmesi lazım. Hatlarını belli etmeyecek kadar bol, içini göstermeyecek kadar kalın bir kumaştan yapılması lazım bu. Ana temel ölçü budur. Bunun daha üst takvası, daha aşağı takvası onu artık siz ayarlayın. Ama kardeşim bu nedir ya? Takma. Allah'ın senin o taktığın küçücük poşete ihtiyacı yok. Takma. Bir tek saçını örtmekle tesettür olmuyor.